Merhabalar, Sihirli Bohçamız YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lavantalar öreceğiz. E, bu lavantaları ben liflerin üzerinde e, dekoratif olarak e, dikmek için ördüm ama siz çok farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Havluların üzerinde e, kullanabilirsiniz, havlularınıza dikebilirsiniz farklı iplerle örüp. Ben tabii bunları lif ipleriyle ördüm. Şu anda da o şekilde öreceğiz ama e, onun dışında yastıkların üzerine dekoratif süsleme şeklinde kullanabilirsiniz. Lavantanın orijinal rengine bağlı kalarak bu tonlarda ördüm ben. Ama siz renk tonlamalarını değiştirerek farklı renklerde de örebilirsiniz ki benim de ördüğüm var. Birazdan onları da göstereceğim size. Ama önce minik bir hatırlatma yapayım. Eğer Sihirli Bohçamız YouTube kanalımıza abone değilseniz abone ol butonunu tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Bundan sonraki videolarımızı izlemek için de e, aktif hale getirirseniz zil butonunu çok mutlu oluruz. Onun dışında Instagram hesaplarımızda Sihirli Bohçamız ve Sihirli Alt Lifler. Dediğim gibi ben bu lifleri e, böyle lavantanın orijinal tonlarına e, bağlı kalarak yapmaya çalıştım. Ama onun dışında farklı konseptte de böyle rengarenk olsun diye ördüklerim de var aslında. Onları da göstereyim size. Siz dediğim gibi yastıklarınızda ya da dekoratif malzemelerinizde ördüğünüz herhangi farklı bir şeyde farklı renk tonlamaları kullanabilirsiniz. Burada mesela pembe ve e, lilayı kombinlemiştim. Burada e, bu şekilde göstereyim hemen. E, pembe ve mavi tonlarını kombinleyerek e, yine lavanta yaptım. Hani bu şekilde farklılaştırabilirsiniz hayal gücünüze göre. Bir tane de bu şekilde yaptım. E, bununla mesela sarıyla bağlasam çok çirkin duracaktı diye böyle hasır e, iple bağlamayı tercih ettim bunu. Bence bunun da e, tonları çok güzel oldu. Ama bugün sizinle birlikte lavantayı orijinal lavanta renklerinde örelim istiyorum. O yüzden bu tonlarda öreceğiz şimdi. E, hemen başlayalım. Bir de e, çok kolay bir şekilde öreceğiz. E, böyle çok zorlaştırarak yap, yapmadım ben e, bu lavantayı. Çünkü normalde biraz daha e, farklılaştırarak, biraz daha böyle zorla, e, daha zor bir biçimde de yapılabiliyor. Ama ben olabildiğince e, hani çabuk ilerlesin çünkü zor yapılıyordu diğer e, şekliyle. Ben biraz kolaylaştırdım lavantayı. Sonuçta aynı görünümü elde etmek önemli olan. Hemen e, önce yeşil ipimizi alıyorum. Bir zincir, yani zemin hazırlayacağız. Onun üzerine de lavanta çiçeklerimizi istediğimiz renklerde yapacağız. Şimdi yeşil ipimizi aldım hemen ve başlayalım. Ee, hangi boyda olmasını istiyorsanız lavantanın, dediğim gibi neyin üzerine dikecekseniz siz, eğer havlunun üzerine dikecekseniz belki daha kısa olmasını isteyebilirsiniz. Daha büyükçe bir şey yapmayı düşünüyorsanız, e, yastığın üzerinde böyle büyük bir lavanta olsun istiyorsanız daha uzatabilirsiniz tabii zincirin boyutunu. O tamamen size kalmış. Ben e, dediğim gibi lifte kullanacağım bu e, çiçekleri, lavantalarımı. O yüzden ben kendi e, ayarımca bir zincir çekiyorum. Sistematik aynı. Siz biraz daha büyük ya da biraz daha küçük, dediğim gibi kullanacağınız e, alana göre değiştirirsiniz zincirin boyutunu. Normal düz böyle bir zincir çekeceğiz. Ben hemen bir bakayım. Birazcık daha çekeceğim. Tamamdır. Bana lif için bu boy yeterli. Hemen kesiyorum ipimi. Böyle düz bir zincir oluşturdum önce. Saymadım. Dediğim gibi siz istediğiniz, e, yani öreceğiniz e, model her neyse, neyde kullanacaksanız lavantaları e, ona göre ayarlamış olursunuz boyutunu. Şimdi önce açık renkli örelim ki elimdeki e, ipin tonu daha kolay anlaşılsın. Koyuyla ördüğümüzde belki biraz daha kamerada görünmesi anlamında zorluk yaratır. Hemen aldım ben şimdi lila rengimizi. Bu arada çok sıcak olduğu için örmek inanılmaz derecede zor. Video çekimleri yapmak şu süreçte yaz aylarında gerçekten zor. Şimdi ipimizi aldım. Hemen en uç noktaya ipimizi buraya içerisine giriyorum zincirin baş tarafına. İpimizi buraya sabitliyorum önce. Bir kere daha doluyorum aynı yere. İyice sabitlensin diye. İki zincir çekiyorum üzerine. Hemen aynı o başlangıç noktasının olduğu yere dört tane dolgu yapacağım. bir, iki, üç ve dört. dört dolgudan sonra iki zincirle kapatıyorum. Kapatırken ya aynı yere batabilirsiniz ama ben ipin etrafından dolayarak kapatıyorum. Bu şekilde. İki zincir çekiyorum. Zincirin içine batmak çok zor. O yüzden ben şöyle bir yöntem geliştirdim kendimce. Çektiğim o yeşil ipin, yani zincirin etrafını dolayarak yapıyorum. Bir, etrafını doluyorum. İki, yine etrafını doluyorum. Üç, bıraktığım ipi de içine örüyorum görünmesin diye. Sonra görünen bölümlerini keseceğiz zaten. Dört tane dolgu yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Bunu biraz böyle geriye doğru ittiriyorum. Hemen o e, ilk e, bir dört yaptım, zincir çektim, sonra bir dört daha ördüm ya. O dördün başındaki, yani o arasındaki iki dördün arasındaki yere ipimi geri doğru götürüp sabitledim. İki zincir çekiyorum, böyle büzüşük duruyor, yani o lavanta görünümünü alıyor. İki tane zincir çekip yine o e, yeşil ipin, yani başladığım noktanın oradan ipi doluyorum. Hiç zincirin içerisine batmıyorum. Zincirin içerisine batmak çünkü zor, uğraştırır sizi. Hiç gerek yok. İki tane zincir çekiyorum yine. İp gerçekten insanın elinde işlemiyor sıcaktan. İki, üç ve yine dördüncü. Yine iki zincir çekiyorum. Yine o başladığım, yani o sonraki dördü başladığım yerin başına gidip ipimi doluyorum. İki zincir daha çekiyorum. Bir yandan da ipim karışacak gibi. Hemen ona müdahale etmem lazım. Bu şekilde lavantayı örmek daha kolay. Zincirin içerisine batmaktan çok daha kolay dediğim gibi. İki zincir çektim. Yine yeşil ipimin etrafına dolayıp yine başlangıç noktasına doğru geldim. Yine iki zincir. Yine etrafına doluyorum. Lavantanın boyutunun ne kadar olmasını istiyorsanız alttaki yeşil ipin, zincirin uzunluğunu ona göre e, ayarlamış olursunuz. E, sonrasında da lavantanın ne boyutta bir lavanta olmasını istiyorsanız o kadar çok dolguyla yapmış olursunuz. Ama ben e, dörderli yedi tane dolgu yapacağım içerisine, hep başa dönerek. dört tane zincir çektim, doladım. iki tane zincir çekiyorum. Arkaya doğru gidip dibine batıyorum, bağlıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar başa dönüyorum. Yine iki zincir. İpin etrafına dört tane daha dolgu. bir, iki, üç ve dört. iki tane zincir çekiyorum. Sonra hemen yine arkaya bağladım. iki zincir çekip yine yeşil ipimin etrafına dolamaya başlıyorum. Önce bir kez hiç tığ üstü almadan doluyorum. O kadar sıcak ve örmek o kadar zor ki. İki zincirle yine dolamaya devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört. Yine iki zincir çekip o dördü başladığım noktanın oraya gelip şöyle tersten içine batıyorum. Yine iki zincir çektim. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane doldurmuşum. Ben yedi ile yaptım diğerlerini de. Benim için yedi yeterli. Siz daha büyük bir, daha uzun bir lavanta istiyorsanız, zincirinizi daha uzun çektiyseniz daha da çok doldurabilirsiniz. Daha havlular için yapacaksanız, havlunun kenarlarına yani uçlara doğru dikecekseniz beşerli bile yetebilir. Onu kendi göz zevkinize göre, kullanmak istediğiniz alana göre ayarlamış olursunuz lavantanızın boyutunu.
Yine iki zincir çektim. Yine başlangıç noktasına döndüm. Ben yedi taneyi tamamlamış oldum. Şimdi iki zincir çekiyorum tekrar. Yine başlangıç noktasına dönüyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. Sabitledikten sonra üzerine bir zincir daha çekip sıkıca tutturdum. Ee, yine yeşil zincir çekiyoruz. Ee, benim çekilmiş yeşil zincirim vardı. O yüzden hani yeniden çekmeyelim. Videonun süresi de çok uzun olmasın diye. Ee, normal düz bir zincir çekiyorsunuz yine alt zeminde. Şimdi mor öreceğim. İnşallah mor da kamerada e, net görünecektir. Biraz da bir renk koyu olduğu için sıkıntı yaratır mı bilemedim. Deneyeceğiz şimdi. Hemen ipimi aldım. Hemen yine lavanta için hazırladığım o yeşil zincirimin ucunu tutturacağım mor iple. İpimi iyice sabitliyorum. İki tane zincir çekiyorum ve dolgu yapmaya başlıyorum. Sabitlediğim o ilk noktaya dört tane dolgu yapacağım. bir, iki, üç ve dört. dört sonuncuyu yapıyorum. İki tane zincir çekip burada dibine batıyorum. Hemen iki zincir daha çektim. Şu arta kalan ipleri de içine bırakıyorum ben. dört tane yeşil ipin etrafını dolayarak tığ üstü alarak dört tane doluyorum yeşil ipimin etrafını. Doladıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Doladığım o dördüncünün başına gelip şuradan arka taraftan ters tarafından batıyorum. Tığ üstü almadan ipimi geçirdim. Yine iki zincir çektim. Başlangıç noktasına, yani yeşil zincirimin oraya tekrar döndüm. İki zincir daha çektim. Yine tığ üstü alarak yeşil ipin etrafını dolayarak elimle tutuyorum yeşil ipi. Etrafını dolayarak yine dört tane dolgu yapıyorum. iki, üç ve dört. iki zincir çektim. O dört dolgumun başlangıç yerine gidip bağladım. Yine iki zincir çekerek yeşil ipime geri döndüm. Yine iki zincirle dört dolgu yapıyorum etrafını dolayarak. Ben dediğim gibi bunları lif için ördüm. Lifin üzerine dikeceğim ama siz e, dekoratif kırlentler yapabilirsiniz. Üzerine lavantalar e, örüp dikebilirsiniz. Lif ipiyle değil de daha farklı iplerle de örebilirsiniz bunları. Daha değişik örgü ipleriyle. Az önce gösterdim size, farklı kombinlerle de e, lavanta görünümlü çiçekler yapabilirsiniz. Hani yaratıcılık başka bir şey sonuçta, evinizin e, renklerine göre, evinize yakışacak renklere göre örebilirsiniz. Ben diğer renklerde de aslında çok sevdim ama hani örerken, video çekimi yaparken şey olsun istedim, böyle lavantayı orijinal renkleriyle örelim istedim. Ama bir sonraki e, videomuzda e, herhangi bir renkten, bilmiyorum hangisinden yapmış oluruz. E, üçlü lif seti haline getirip life dikilmiş haliyle de göstermiş olacağım. Bir sonraki videoda da onu çekmeyi düşünüyorum ama o artık yarına. Sihirli alt lifler sayfamızda e, pembe ve lilanın yapılmış üçlü bir seti var aslında. Görsel olarak paylaşmıştım ördüğüm bir e, lifi. Belki videonun sonunda onu da göstermiş olurum size. E, ya da yarınki videomuzda zaten örmüş oluruz. Yine dört daha doladım. Her defasında dört doluyorum. iki zincir çekip o başladığım dörtlüye başladığım yerin başlangıç yerine tersten batıyorum. Bu lavanta görünümü için her defasında dönüş yaptırıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı sonuncuyu öreceğim. Yine iki zincir. Yine yeşil ipime doladım. iki zincir daha çekip yeşil ipe dolamaya devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört. iki zincir çekip başladığı noktaya, o dörtlünün başladığı yere sabitledim. İki zincir daha çekip yine yeşil ipimi sonuna gelip ipimi sabitliyorum. Elinizle yukarıya doğru biraz ittirebilirsiniz. Daha böyle lavanta görünümü yukarıda kalsın diye. Bu şekilde gördüğünüz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Hemen uçlarını da keselim.
Evet, iki tane e, lavantamız oldu. E, üçüncü bir lavantayı daha örmeyelim istersen. Çünkü gerçekten çok sıcak ve örmekte ciddi anlamda zorlanıyorum. Benim burada örülmüş lavantalarımdan vardı. Hemen onların bir tanesini böyle ekleyelim buna. Bu şekilde üçlü olmuş olacak. Şimdi sarı e, bağcıklar yaptım. Siz farklı renklerde de örebilirsiniz bağcıklarını. Sonuçta hani o fiyonk görünümü verdiği için ben sarıyla ördüm ama pembeyle de örülebilir. Çok şirin duracaktır. E, dediğim gibi şu ipten kullanabilirsiniz. Bununla da şöyle fiyonklar yapabilirsiniz. E, yastıklarda, kırlentlerde kullanacaksanız hatta hani bu daha bile güzel durabilir. E, boyutuna göre ne şekilde sarkmasını istiyorsanız şöyle fiyonklar oluşturabilirsiniz bu ipten. Şöyle bu şekilde fiyonklar yapabilirsiniz. Ama ben şimdi sarıyla örmüştük diğerlerini. Yine sarıyla öreceğim. Şahane, sarı ipim yok. Evet, şimdi sarı bağcığımızı da hemen örüyoruz. Dediğim gibi istediğiniz renklerde örebilirsiniz. Hasır iple yapabilirsiniz. Ama ben diğerlerini sarıyla örmüştüm. O yüzden burada da sarı kullanacağım. Yine e, fiyongun ne şekilde sarkmasını istiyorsanız göz kararı çekiyorum. Ben bütün yaptığım işlerde hiç bu tarz şeylerde saymam. Ee, hani onu bağlamaya ve güzel bir fiyonk oluşturmaya yetecek kadar bir zincir çekmeniz yeterli. Çok büyük kaba duracağı gibi küçüğü de tam bir fiyonk, fiyonk görüntüsü vermez. O yüzden ortalama bir, onu örerken zaten göz kararı anlıyorsunuz. Deneme yanılmayla da anlayabileceğiniz bir şey. Şimdi bu uzunluk yeterli. Şöyle sarı zincirimi de çektim. Hemen uçlarından iplerini keseceğim. Şimdi hemen buradaydı zaten ördüğümüz. Şu şekilde altlarından geçiriyorum ben. Ya da fiyonk haline getirip üstüne de dikebilirsiniz. Ama şu an video için böyle yapmak daha mantıklı. Şöyle tutturuyorum elimle. Ayarlıyorum ne kadar sarkmasını istiyorsam iki taraftan da. Evet. Bu şekilde Elime alayım isterseniz. Bu şekilde bir tane daha lavantamız hazırlanmış oldu. Bu şekilde çok kolay bir e, örme tekniğiyle e, altta ördüğümüz yeşilin ipin etrafını dolayarak bu şekilde e, dönme şekli veriyorsunuz. Ona döndüre döndüre yapıyorsunuz ve bu şekilde lavantanız oluşmuş oluyor. İstediğiniz farklı renkleri dediğim gibi kullanabiliyorsunuz. Hatta e, yine göstereyim yerlerindeki tonlamaları. Şöyle hasır renkle bağladığım bağcıklarını bu şekilde uyguladığım vardı. Bunu da ben çok sevdim. Çok güzel oldu. Ee, bir tane daha göstereyim. Şöyle bununla da yine lif yapmıştım. E, sihirli alt lifler sayfamızda mevcut e, görseli lif haline getirmiştim. Butonlarda da örmüştüm. Ama e, bugün konsept olarak mor olsun istedim. Ve birlikte mor ördük. Siz de bizimle birlikte ördüyseniz ne mutlu bize. Ee, bir sonraki videoda lif haline getirilmiş haliyle de inşallah anlatmış olacağım. Dediğim gibi Sihirli Bohçamız YouTube kanalımız. Ee, eğer kanalımıza abone değilseniz şu an abone ol butonunu tıklayarak ve bildirimleri açarak bir sonraki videomuzdan, bir sonraki videolarımızdan hatta haberdar olmuş olursunuz. Onun dışında Instagram hesaplarımız Sihirli Bohçamız ve Sihirli Alt Lifler. Farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, mutlu günler.